Bir lavabo altı faciasıyla yine beraberiz. Şimdi bir güzel temizleyelim bakalım buraları. Akşam akşam mutfak dolaplarına giriştim arkadaşlar. Burayı komple çamaşır suyu, cif, birazcık da parlatıcı damlattım. Vallahi tertemiz çıkarttı. Burası bu şekilde tertemiz oldu. Burası da aynı şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de makyaj sürün bebeklerinize, tamam mı?
<laughs> Bu da makyajla kafayı bozdu. Deminden beri bebeklerine makyaj yapıyor içeride. Bu arada çay suyu koydum. Menemen yapacağım arkadaşlar. Akın birazdan gelir. Bade su da artık ne isterse ona da yapacağım bir şeyler. Yarın market alışverişim var. O işlerimi halletmeden buraları aradan çıkarayım istedim. Buzdolabına da gece girişeceğim arkadaşlar. Gece yapacağım. Tezgahın üstü deterjan dolu. Bakar mısınız? Neyse, burası da bitti arkadaşlar. Sonra nereyi yaptım? Burayı da yaptım arkadaşlar. Şimdi şu arkada görmüş olduğunuz dolap ışıktan sarı gözüküyor. Kir zannetmeyin sakın ha. Bu dolap kaldı. Bir de şu dolaplarım kaldı arkadaşlar. Onun haricinde 1, 2, 2 dolabım kalmış ya. Bir şey kalmamış. Artık içlerinde daha sonra halledeceğim. Çünkü hepsini bir gecede yapamam.
Anne bunları da gösterelim.
Efendim anneciğim.
Bunları da göster.
Tam gösteririz, dur.
Hadi göster.
Buzdolabını temizleyeceğim. Burayı zaten temizlemiştim dün, biliyorsunuz. Ne anneciğim, şöyle geç, şöyle geç. Ah, minnak bebeklerini gösteriyor size. Bakar mısınız? Çok güzel bebekleri var benim kızımın ya.
Makyaj yaptım.
Makyaj mı yaptın?
İkisine de.
Çok yakışmış. Hadi bakalım şimdi saçlarını yap onların.
Ama en çok buna yakışmış.
Tamam anneciğim. Şunları falan dün zaten silmiştim biliyorsunuz ama buzdolabı çok kötü durumda. Bakın hep el izi. İç dış gece temizlenecek artık yarın. Yarınki vlogumda bunlarla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Evet, şuraya annemin yapmış olduğu domates soslarını koydum arkadaşlar. Bunlar da annemin yaptığı turşular. Biber turşusu, salatalık turşusu. Bir de şu biberden yapmıştı arkadaşlar, bakın. Çok güzeller. Daha henüz açmadım. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Bir gün açacağım, yiyeceğiz yani. Şimdi sol tarafa da şu temizlediğim yere de deterjanları koyacağım arkadaşlar. Bunlarla pek yan yana olmadığı için sıkıntı yaşamıyorum burada. Öyle bakalım, şimdi onları da yerleştirelim. Burası da aradan çıksın ama ben değilim. Çok yoruldum. Evet, lavabo altının son hali böyle oldu arkadaşlar. Şuraya deterjanlarımı koydum. Buraya yağlarımı ekledim. Ekstradan işte turşuları falan koydum. Hep kavanozlarını, kapaklarını sildim. Keşke hep böyle temiz dursa. Vallahi içim açıldı ama ellerim cayır cayır yanıyor arkadaşlar. Neyse bakalım, burası da aradan çıktı. Sıra buzdolabında.
Dışarıda havayı görmeniz lazım. Bir fırtına var, bir yağmur. Az önce çay demledim. Bu arada saat kaç? 8.30 oldu. 9-9.30 arası gibi Akın geliyor zaten. Artık çayın altını kapattım. Demlendi çünkü. Yarım saat 45 dakikaya kadar da Akın gelir. Karnımızı doyururuz. Ondan sonra onlar baba kız içeride oynarlarken benim de buzdolabını halletmem lazım. Bu birazcık akşam vlogu olacak arkadaşlar. Yarın izlersiniz. Oh, ne iyi geldi. Üstümde polar vardı valla. Şuraları ciflerken terledim. Ama temizlik gibisi yok. Ben çok seviyorum temizlik yapmayı. Oh, bugün de küçük dayımın kızıyla görüştüm. Ona dedim kahveye kahvaltıya gel kız, görüşemedik hiç dedim. Abla dedi sen dedi koşturuyorsun dedi. Zaten Bade suyla uğraşıyorsun. Okula git, pazara git, oraya git, buraya git. Yoruluyorsun dedi. Seni dedi rahatsız etmek istemiyorum dedi. Olur mu kız öyle şey dedim. Yabancı mıyız? Onlar da en üst katımızda oturuyor. Sen dedim istediğin zaman gel.
Anne çöp nerede?
Anneciğim buraya koy, ben atarım anneciğim. Koy.
Ya anne nerede çöp?
Yok şu anda. Ben bir çöpleri kapının oraya çıkarttım.
Nereye koydun?
Baban gelince atsın diye. Evde çöp sevmiyorum biliyorsunuz. Orada kalmadıkça tezgahın üstünde bırakmamaya çalışıyorum. Neyse bakalım ben şu çayımı içeyim.
Yerde bırakabilirsin ama.
He?
Yerde bırakabilirsin.
Hayır, yere de konmaz anneciğim. Pisleniyor yerler hep. Ay konuşacağım şeyi de sapıttırdı. Dedim gel dedim. O da birkaç güne gelir herhalde. O da müsait olunca. Bir de cumartesi günü Kur'an'ımız var arkadaşlar. Mevlüt. Oraya gideceğim. Her günüm dolu biliyorsunuz. Bade sunu okula götürüyorum her gün. Ondan sonra evin işleri bir yandan. Yarın market alışverişim olmasaydı bu işe fazla girişmezdim. Ama market alışverişim var. O yüzden buzdolabını temizlemem lazım ki yer açmam lazım buzdolabında temiz temiz. Ne anneciğim? Onları elleme, şişe kırılır. Neyse bakalım. Birazdan görüşürüz. Evet, bol soğanlı, bol domatesli menemen yapıyorum arkadaşlar. Azıcık da baharat kattım içine, tuz kattım. Akın'ın gelmesine az kaldı. Birazdan afiyetle yiyeceğiz bakalım. Oh, ekmek bana bana yiyeceğiz şimdi bunu.
Sizi şimdi buzdolabının içine yerleştirdim. Kapaklarını silmeye geldi sıra. Çok da ışık yansıyor. Rafları bitti çok şükür arkadaşlar. Şimdi içini bir de kapaklarını sildim mi? Bu aradan çıkmış olacağım. Bu olacak. Bu arada saat gece 11 oldu. Ben halen daha temizlik yapıyorum. Evet, bakar mısınız şu görüntüye? Tertemiz oldu vallahi. Şıkır şıkır parlıyor. Birazcık kurusun. Rafları yerleştireceğim arkadaşlar. Bunlar da temiz bir havlu serdim yere, yıkadım. Oraya koydum. Suları sarksın iyicene, kurulayıp raflarını yerleştireceğim. Evet, dışını da sildim arkadaşlar. Pırıl pırıl oldu vallahi. Şu alt kısımda çok şeyim var. Dolu orası arkadaşlar. İşte kıyma, biber, kışlık şeylerim var. Onları da çıkarttım tek tek, bir güzel boşalttım, yıkadım, sildim. Orası çok dolu, kapağı zor açılıyor yani o derece. Orayı gösteremiyorum şu anda size. <coughs> Hep annemin yaptığı şeyler. Kışa hazırlık. Buraları sildim, üstünü sildim ama yaptığıma da değdi arkadaşlar. Bakar mısınız? Tertemiz oldu. Şıkır şıkır. Saat 11.30 oldu arkadaşlar. Buzdolabı çok şükür bitti. Ama yaptığıma da değdi. Çok fenaydı çünkü. Hem içi hem dışı hem üstü. Fazla bekletmemek lazım. Ama işte ha bugün ha yarın biliyorsunuz yapamıyorum yapamıyorum diyordum. Gün içinde de Bade Su çok ayak altında dolaşıyor. Akın geldiği gibi hemen yemek yedik. Yemekten sonra mutfaktaki bulaşıkları toparlayıp hemen buzdolabına giriştim arkadaşlar. Şimdi rafları falan kurudu. Taktım onları. İçini bir güzel yerleştirdim. Ama ben de bittim. Ama bittiğime de değdi. Temizlik gibisi yok. İçim açıldı valla. Neyse bakalım. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hepinize hayırlı geceler arkadaşlar.